Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir yoktuk, tekrar döndük arkadaşlar. Ve bundan sonraki videolarımız genelde yatırımsız para kazanma olacaktır arkadaşlar. Şu an xt.com diye bir site var arkadaşlar. Şu anki etkinlikte 30 dolar çekilebilir. Yani 30 USDT çekebilirsiniz arkadaşlar. Şu an bırakacağım linkten siz de kaydınızı oluşturacağınız için direkt bir top çıkıyor. Topa dokunduğunuz zaman kayıt oluyorsunuz. 28 USDT otomatik geliyor arkadaşlar. Ve 30 USDT yapmamız için de burada görevler var. Görevler sadece bir tane arkadaşınızı kayıt olmaya davet edeceksiniz. Bir arkadaşınız KYC'yi doğrulayacak. Zaten parayı çekmek için KYC doğrulamanız lazım arkadaşlar. Yani kimlik doğrulamanız lazım. Bu da bir kripto para borsası. Sonuçta hani alım satım da yapabilirsiniz. O yüzden kimlik doğrulamanız şart arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınızı da gördüğünüz gibi bir arkadaşınız sadece KYC'yi tamamlarsa görevinizi tamamlıyorsunuz. Bir arkadaşınızı kaydolmaya davet ediyorsunuz. Toplam 3 kişi kaydolacak. Sadece bir kişi KYC'yi doğrulasa bile kabul ediliyor arkadaşlar. Etkinlik bağlantısını gördüğünüz gibi arkadaşlarınızla paylaşırsınız ve arkadaşlarınız bağlantıya tıklamaları lazım 12 defa. Zaten siz de arkadaşlarınızla da paylaşırsanız KYC'yi tamamlarsınız arkadaşlar. Bu etkinlik günlük 60 USDT, 60.000 USDT dağıtılıyor arkadaşlar. Yeni açılan bir kripto borsası ve etkinlikten siz de yararlanmak için sizlerle de paylaşmak istedim. 30 USDT hemen çekilebilir. Herhangi bir yatırım şartı yoktur arkadaşlar. Sadece görevleri tamamlamanız lazım. Bundan sonra tekrar yatırımsız videolar gelecek arkadaşlar. Sizler de bizler gibi kazanmak isterseniz kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlarım. Herkese bol kazançlar dilerim.